C şıkkı yazdığınız matematiksel modelden yararlanarak uçan gözün ortalama hızını ve ortalama süratini hesaplayınız. Burada hareket süresince yani 0-100 saniye arasında arkadaşlar bunun yer değiştirmesini hesaplarsak ilk konumu bakın grafikten de görüyoruz. İlk konumu 0. İlk konumu şurası 0. Son konumu ise 200. Şimdi yer değiştirme son konum eksi ilk konum arkadaşlar. Son konum eksi ilk konum. Bunun son konumu 200 metre. İlk konumu ise 0'dı. Dolayısıyla 0-100 saniye arasındaki yer değiştirmesi 200 metre oluyor arkadaşlar. 200 metre. Çünkü ortalama hızını bulurken yer değiştirme bölü zaman, yer değiştirme bölü zaman, yer değiştirme 200 metre. Zaman işte 0 ile 100 saniye arasını aldık. 100 saniye. Dolayısıyla bunun hareketi boyunca arkadaşlar. Şimdi bakın şu kafanızı karıştırabilir. Hocam biz az önce ortalama hızını burada başka bulduk. Burada ortalama hız 0-20 saniye arasındaki ortalama hızıydı. Burada 50 ile 100 saniye arasındaki ortalama hızıydı. Burada bütün hareket boyunca yani 0-100 saniye arasındaki ortalama hızını buluyoruz. Yani sorulan zaman aralığına göre ortalama hızı yer değiştirmesi doğal olarak değişir arkadaşlar. Dolayısıyla burada 200 bölü 100'den bunun hareketi boyunca ortalama hızı arkadaşlar 2 metre bölü saniye olmuş oluyor. Şimdi sürat ise arkadaşlar, sürat ise alınan yol bölü zamandı. Alınan yol bölü zaman. Alınan yol bölü zaman. İşte burada hareketin hangi yönde gittiğinden bağımsız direkt yürüdüğü yolu alacaksınız. Yani bu drone işte belli bir O noktasından geriye doğru 100 metre gitti mi? Gitti. Daha sonra şu tarafa doğru da bir 300 metre daha gitti. Yani toplamda bu drone 400 metre yol almış oldu. Geçen sürede 100 saniye. Dolayısıyla bunun ortalama süreti arkadaşlar 4 metre bölü saniye olur. Çünkü hız mübarek bir büyüklük diyelim. Ortalama hız. Öyle kafanıza göre yorum yapamazsınız. Yer değiştirme bölü zaman. Sürat ise orada yol bölü zaman arkadaşlar. Yönden bağımsız diyebiliriz. Yani hız önemli burada gençler. Şimdi uçan göze ilişkin aşağıdaki genellemelerin hangisine ulaşılamaz arkadaşlar? A şıkkı yatay doğrultudaki batı ve doğu yönündeki hızları birbirinden farklıdır. Zaten hız diyorsa hız vektörel, hız vektörel. Doğu ve batı yönünde dediği anda zaten yönleri farklı olduğu için hızları da farklı olmuş olur. Değerlerinin farklı olmasına gerek yok. Yani bu kafadan doğru. Farklı yönde gidiyorsa hızları farklıdır. Nokta. A şıkkına ulaşılır. Bu yani bize ulaşılamaz sorduğu için bu ulaşılır.
Hareketi süresince ortalama hızı ve ortalama sürati birbirinden farklı. Zaten burada bulduk, görüyorsunuz. İşte ortalama hızı 2, ortalama süresi 4, sürati 4. Dolayısıyla buna da ulaşılır. Şimdi E şıkkına bakalım. Doğrusal yol boyunca, E şıkkına bakıyorum. Doğrusal yol boyunca eşit zaman aralıklarında eşit yollar alması durumunda hızı sabittir. Zaten bu sabit hızın tanımı olmuş oluyor. Hızı sabit, eşit zaman aralığında eşit yol alıyor. Bu da doğru, ulaşılır. Bize ulaşılamaz soruyordu. Şimdi bakın C ve D birbirine çok benziyor. Yatay doğrultuda aldığı yol ve yaptığı toplam yer değiştirme birbirine eşittir. Yatay doğrultuda ve aynı yönde aldığı yol ile yaptığı yer değiştirme birbirine eşittir. Bakın şimdi C ve D birbirine çok benziyor. Şurada bakın aynı yönde diyor. Şimdi D şıkkında bir cisim aynı yönde soldan sağa doğru gitti diyelim. Soldan sağa doğru gitti. Burada aldığı yol ile yer değiştirme eşit olmuş oluyor. Aynı yönde gidiyorsa. Fakat işte bir cisim önce sola gitti. Sonra tekrar sağa gitti. Burada aldığı yol ile yer değiştirme eşit olmaz ki. Aldığı yol daha fazla olmuş oluyor. Yani yönü değiştiği için. Şimdi C şıkkında bize yönden bahsetmediği için arkadaşlar aldığı yol ve toplam yer değiştirme birbirine eşit diyemezsiniz. Zaten yukarıda bakın hareketi boyunca almış olduğu yol, hareketi boyunca almış olduğu yol 400 metreydi. Ama yer değiştirmesi 200 metreydi. Bakın yer değiştirme 200 metre. Aldığı yol ise 400 metreydi arkadaşlar. Hareketi boyunca. Dolayısıyla yatay doğrultuda aldığı yol ve toplam yer değiştirme birbirine eşit değildir arkadaşlar. Buna ulaşılamaz.